Geometrik şekillerin ikinci videosuna hoş geldiniz. İlk videomuzda nokta, doğru parçası, doğru ve ışın gibi yardımcı elemanları tanımıştık. Bu videomuzda ise bir noktadan çıkan iki tane ışının arasında kalan bölgeyi ya da kısaca söylemek gerekirse açıyı inceleyeceğiz. Ne tür açı çeşitleri vardır? Açıları nasıl ölçer ve nasıl sembollerle gösteririz? Hadi tek tek öğrenelim. Açının tanımını az önce yapmıştık. Bir noktadan çıkan iki tane ışının arasında kalan bölgeyi açı denir. Başlangıç noktası L noktası olsun. L noktasından çıkan ışınlar açının kolları olur. Kolların biri K, diğeri M yönünde ilerlesin. Açımızın 40 derece olduğunu varsayarsak bu açıyı sembollerle görselde gördüğümüz gibi K, L, M veya M, L, K sırasıyla yazılır. Eğer derecesini de belirtmek istersek parantezle kapatıp başına küçük s veya küçük m harfi konur. Derece bu örnekteki gibi 40 ise eşittir konup 40 yazılır. Şimdi açı ölçer ile açıları nasıl ölçmemiz gerektiğine bakalım. Öncelikle açı ölçerin merkezini açının oluştuğu noktaya koyalım. Şimdi açı ölçerin 0 derecesini kollardan birine denk getirelim ve diğer kolun hangi sayıya denk geldiğine bakalım. 120 derece. Bu arada açı ölçerde iki tane sıfır olduğunu unutmayın. Hangi sıfırı kullandıysanız ölçmeyi o taraftan yapmalısınız. Hadi birkaç örnek daha yapalım. Merkezi noktayı buldum, 0'ı x koluna yerleştirdim, y kolu 10 derece gösteriyor. Merkezi noktayı buldum. 0'ı x koluna yerleştirdim. Diğer kol 160 dereceyi gösteriyor. Bu sefer büyük bir açı bulduk. Aslında geniş açı demem lazım. Ama henüz bunu öğrenmedik. Öğrenmeye ne dersiniz? Açının bir kolunun tam tur dönmesiyle 360 derecelik açı oluşur. Bu dönme 0 ile 90 derece arasında ise dar açı olarak isimlendirilir. Görselde de bunun nasıl bir büyüklükte açıya denk geldiğini görmektesiniz.
Bu dönme eğer tam 90 derece ise, dik açı olarak isimlendirilir. Görselde de bunun nasıl bir büyüklükte açıya denk geldiğini ve nasıl bir sembolle gösterildiğini görüyorsunuz. 90 derece önemlidir çünkü bir noktadan doğru parçasına giden en kısa yolu gösterir. F noktasından ED doğru parçasına gitmenin sonsuz tane yolu vardır. Bu görselde F noktasından ED doğru parçasına giden en kısa mesafe olan FE uzunluğunu buluyoruz. Eğer dönme açısı 90 ile 180 derece arasında ise geniş açı oluşur. Oluşan açıların büyüklükleri görselde görünmektedir. Eğer dönme açısı tam 180 derece ise doğru açı oluşur. Bu tam turun yarısı kadar dönmeye denk gelir. Hadi şimdi hep birlikte öğrendiğimiz açılar üzerine düşünelim. Güzel bir klasik müzik molası verdik. Şimdi öğrenmeye devam edebiliriz. Bilmemiz gereken diğer 3 kavramla ilerleyelim. İki açının toplamı 90 derece ise bu açılara tümler açı ismi verilmektedir. Tümler olan açılar komşu açılar ise o zaman komşu tümler açı ismini almaktadır. Bir açı 20 derece ise bu açının tümleri 70 derece olur. Bir açı 30 derece ise tümleri 60 derece olur. Yani tümler açılar birbirini 90 dereceye tamamlamaktadır. Bu görseldeki tümler açılar ise pembe ve mavi açılardır. Yukarıdaki görselde sadece tümler iken aşağıda komşu tümler olarak yan yana gelmektedir.
Geometrinin önemli konularından bir tanesi olan bütünler açı, açıları toplamı 180 derece olan açılara verilen isimdir. Örneğin 140 derece bir açı ile 40 derece bir açı bütünler açıdır. Bu görselde ise mavi ile pembe açı bütünler açılardır. Yukarıdaki görselde sadece bütünlerken, aşağıda komşu bütünler olarak yan yana gelmektedir. İki doğrunun kesişmesi ile oluşan karşılıklı açılara, ters açılar denir. Ters açıların ölçüleri birbirine eşittir. Hadi bunu görselle ispatlamaya çalışalım. Görseldeki gri açımızı ters açısının olduğu yere kaydıralım ve büyüklüğü aynı mı kontrol edelim. Evet, gerçekten de öyle. Görseldeki diğer ters açıları bulmak için pembe açıyı ters açısının olduğu yere kaydıralım ve büyüklüğü aynı mı kontrol edelim. Evet, süper. Gerçekten de kesişen doğrularda ters yöne bakan açılar birbirine eşitmiş. Bu videoda çok şey öğrendik. Artık açı hakkında her şeyi biliyoruz. Artık eğlenerek tadını çıkarabiliriz.
Şimdi bir oyun oynayacağız sizinle birlikte. Aslında açıyı tahmin etme oyunu gibi. Ama tabii ki burada şöyle hayal edersek daha güzel olur. Sanki dünyamızı istila etmeye çalışan uzaylılar var ve bu uzaylıları böyle füzeyle ne bileyim savurmaya çalışacağız aslında ateş ederek. O zaman başlayalım. Mesela sol alt köşede 17 dereceden bir uzaylının geleceğini söylüyor. Ve biz de tam 17 dereceyi tutturmaya çalışacağız arkadaşlar. Şöyle yani tahmini atıyorum şu 90 sa bunun yarısı 45. Evet, bunun da 3'te 1'i lazım bize. Şöyle bir şey olması lazım. Evet, deniyorum. Evet arkadaşlar. Ucundan da olsa sıyırarak uzaylıyı vurmayı başardım ve dünyamızı bir nebze de olsa kurtardım. Şimdi bir başka uzaylıyı deneyelim, vurmayı deneyelim. Evet, 166. Bunun tamamı 180'de hatırlıyorsunuz. 180'den birazcık böyle bir 20 derece kadar geri gelmeye çalışacağım. Biraz fazla mı oldu bilmiyorum ama evet, şöyle bir şey olduğunu tahmin ediyorum. Hadi deneyelim, atalım. Evet, süper. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Şimdi bir sonraki uzaylı 153 derece. Bu 90'dı. Bunun tam yarısı 145 gibi olsa, hani birazcık daha fazlası olsa tahmini böyle bir şey olduğunu düşünüyorum ama zor bir açıymış. Gerçekten zor bir açı. Deneyelim. Evet, bu sefer ıska geçtik maalesef. Bu uzaylımız galiba dünyaya ulaşacak. Onun artık zemine ulaştığı zaman orada kara savaşı yapacağız. Evet, bir sonraki uzaylıyı vurmaya çalışalım. 136 derece. 136. 90. Şurası 145 desek bir tık gerisi olur. Şöyle bir şey olduğunu düşünüyorum. Attım.
Ama ya neredeyse çok ucundan geçti. Bence değmeliydi. Çok az bir farkla kaçırdım. Evet. Şu an 4'te 2. Yani 4 atıştan ikisini tutturdum. 62 derece. Evet. 90. Şu 45. Bunun biraz fazlası. Şöyle bir şey olması lazım. Atalım. Hayır. Hayır. Çok kötü gidiyorum. Dünyayı gerçekten ele geçirecekler. Çünkü 3 tanesini kaçırdım. Evet. 51. Artık bunu da atamazsam sıkıntı büyük arkadaşlar. Sıkıntı büyük. Evet. 45 olabilir mi? Şu 45 desek bir tık fazlası. 51. Evet. Deneyelim. Ya evet, bu da kaçtı. Bu da kaçtı. Çok kötü. Evet. Geçiyorum. 110. Bu 90. Şöyle biraz daha gittim. Atıyorum. Bingo. Süper oldu. Evet. Devam edelim. 108 birazcık daha hızlı atacağım. Burası 90. Şöyle diyelim. Süper. Bunu da vurduk. Çok iyi. Evet. 30 derece. Şöyle bir şey desek. Geçti. Maalesef olmadı. Ve son bir tane daha atalım ve bitirelim. 90'a çok yakın olmak zorunda. Şöyle bir şey. Evet. Süper. Evet. Bu videomuzu da arkadaşlar burada bitiriyoruz.